Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın 304. hadisine geldik. Hazreti Ayşe annemizin rivayeti şöyledir. Kalet, Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yeteharra savmel ithneyni vel hamis. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem pazartesi ve perşembe günleri oruç tutmaya özen gösterirdi. Bu hadisimizi Tirmizi, Nesai rivayet ediyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayetinde Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Tu'radul a'malu yevmel ithneyni vel hamis fe uhibbu en yu'rada ameli ve ana saim. Kulların amelleri pazartesi ve perşembe günleri Cenab-ı Hakk'a arz olunur. Ben de amellerimin Allahu Teala oruçlu iken arz olunmasını istediğimden o günlerde oruç tutmaya özen gösteriyorum. Bu da Tirmizi aynı zamanda Sünen'de rivayet ediyor. Bir önceki hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam pazartesi ve perşembe günleri oruç tutmaya özen gösterdiğini okuduk. Bu hadis-i şerifte ise onun Peygamber Efendimizin pazartesi ve perşembe günleri oruçlarına neden özen gösterdiğini öğreniyoruz. Pazartesi orucunun önemi, Efendimiz Aleyhisselam bir defasında sahabe-i kiramdan birisi pazartesi günü oruç tutmanın faziletini sordular. Allah'ın elçisi ona şöyle buyurdu. Fihi vulidtu ve fihi unzile aleyye. O gün benim doğduğum ve peygamber olduğum gündür buyurdu. Müslim'de geçen bir hadis. Pazartesi ve perşembe oruçları yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir başka gün, Ya Resulallah, sen pazartesi ve perşembe günleri çok oruç tutuyorsun. Bunun sebebi nedir diye sordular. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnne yevmel ithneyni vel hamis yaghfirullahu fihima likulli muslimin illa zâ hacirayni yekulu da'huma hatta yastariha. Allahu Teala pazartesi ve perşembe günleri oruç tutan her Müslümanı bağışlar. Ancak bu günlerde oruç tuttukları halde birbirleriyle küs olanları ise bağışlamaz. Allahu Teala meleklerine onlar birbirleriyle barışana kadar günahlarını silmeyiniz buyurur. Bu da İbn-i Mace, Ahmet bin Hanbel'de geçen rivayet. Amellerin Allah'a arz edildiği günler, esasen bizim amellerimiz kainatın sahibine muhtelif şekillerde arz olunur. Şöyle ki, yaptığımız işler önce her gün sabah ve akşam vakitlerinde geniş bir şekilde Rabbimize arz olunur. Sonra haftada iki defa pazartesi ve perşembe günlerinde özet olarak alemlerin Rabbine bildirilir. Bir de yılda bir defa Şaban ayının 15. gecesinde, yani Berat gecesi diye bildiğimiz Gecede ve Kadir gecesinde toplu bir şekilde Cenab-ı Hakk'a sunulur. Elbette Yüce Rabbimiz yaptığımız işleri her an görmekte ve bilmektedir. İbadetlerimizin kendisine arz edilmesine de ihtiyacı yoktur. Allahu Teala bir zamanlar meleklerini, hani bir zamanlar Allahu Teala meleklerine yeryüzünde bir halife yaratacağını söylediği zaman onlar biz seni hamd ederek tesbih edip dururken orada bozgunculuk edip kan dökecek birini mi yaratacaksın demiş. İnsanların yaratılmasına ihtiyaç bulunmadığını söylemişlerdi. Allahu Teala ise onlara ben sizin bilmediklerinizi bilirim diyerek insanların kendisine ibadet edeceğini buyurmuştu. Muhtemelen kainatın Rabbi meleklere karşı kullarının ibadetleriyle iftihar etmek için bu kabil arzları gerekli görmüştür. Yine Hazreti Ayşe annemizden gelen rivayet şöyledir. Kâlet, kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yasûmu mineşşehri es-sebte vel-ahade vel-ithneyn ve mineşşehri'l âkhari es-sülesâ'e vel-arbi'â vel-hamîse. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ay cumartesi, pazar, pazartesi günleri, bir sonraki ayda salı, çarşamba ve perşembe günleri oruç tutardı. Bu da yine Tirmizi'de geçen bir hadis. Efendimiz Aleyhisselam bir ay demek ki cumartesi, pazar, pazartesi günleri, diğeri de salı, çarşamba ve perşembe günleri oruç tutmak suretiyle bütün günleri oruçlu geçirmiş oluyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine aleyhissalatü vesselam hiçbir ayda Şaban ayındaki kadar çok oruç tutmazdı. Yine Hazreti Ayşe annemizden gelen bir rivayet. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yasumu fi şehrin eksera min siyamihi fi Şa'bane. Bununla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.